Her şeyde bir hayır vardır. Bakınız, Bakara suresi iki yüz on altıncı ayet şöyle der Yüce Rabbimiz. Bir şey hoşunuza gitmediği halde sizin için hayırlı olabilir. Bir şey de hoşunuza gittiği halde sizin için kötü olabilir. Allah bilir, siz bilmezsiniz. Yaşlı bir çoban sürüsünü otlatmak için yaylaya çıktığında tepeye yakın bir elma ağacının altında dinlenir ve eğer mevsimi ise onunla konuşur. Hadi bakalım evladım derdi. Bu ihtiyarın elmasını ver artık. Ve bir elma düşerdi. En güzelinden, en olgunundan. Yaşlı adam sedef kakmalı çakısını çıkararak onu dilimlere ayırır ve küçük bir tas yoğurtla birlikte ekmeğine katık ettikten sonra babasından kalan Kur'an'ını okumaya koyulurdu. O elma ağacının altında. Çoban bu ağacı yirmi yıl kadar önce diktiğinde sık sık sular, bunun içinde büyükçe bir göğüme doldurduğu abdest suyundan geriye kalanı kullanırdı. Elma ağacının kökleri belki de bu sularla kuvvet bulmuş ve ağaç kısa sürede serpilip meyve vermeye başlamıştı. İşte o yaşlı ihtiyar abdest suyundan fazlasını bu ağacın köküne dökerek bu ağacın büyümesini, serpilmesine sebep oldu. Çoban o zamanlar henüz genç sayıldığından şöyle bir uzandı mı en güzel elmayı şıp diye koparırdı. Fakat aradan geçen bunca yıl içinde Beli bükülüp boyu kısalmış, ağacın ki ise bir çınar gibi büyüyüp göklere yükselmişti. Ama boyu ne olursa olsun ağaç yine de yavrusu değil miydi? Onu bir evlat sevgisiyle okşarken ver yavrum derdi. Gönder bakalım bugünkü kısmetimi. Ve bir elma düşerdi. Hiç nazlanmadan. Yıllar boyu hiçbir gün aksamadan. Köylüler uzaktan uzağa gözledikleri bu olayı birbirlerine anlatıp yaşlı çobanın veli bir zat olduğunu söylerlerdi. Yaşlı adam ağacın altında dinlenip namazını kıldığı bir gün yine elmasını istedi. Ancak dallar dolu olmasına rağmen nedense bir şey düşmemişti. Sonra bir daha, bir daha tekrarladı isteğini ama beklediği şey bir türlü gelmiyordu. Ağaç ona bir elma vermiyordu. Gözyaşları yeni doğmuş kuzuların tüylerini andıran beyaz sakalını ıslatırken ağacın altından uzaklaşıp koyunların arasına kattı kendini. İhtiyar üzgündü. Dostu ona bir elma vermemişti. Ektiği ağaç, bunca yıl suladığı ağaç ona bir elma vermemişti. Yavrusu meyve verdiği günden bu yana ilk defa reddediyordu onu. İhtiyar çobanın beli her zamankinden fazla bükülmüş. Güçsüz bacakları da vücudunu taşıyamaz olmuş. Hayvanlarını usulca toplayıp köye doğru yöneldiğinde aşağıdaki caminin her zamankinden daha nurlu minarelerinden yankılanan ezan sesiyle irkildi birden. Yeniden doğmuştu sanki çoban. Bir şey hatırlamıştı. Çocuklar gibi sevinerek ağacın yanına koştu ve ona şefkatle sarıldı. Canım dedi, canım ağacım dedi. Hıçkırıklarla ağladı. Hıçkırıklarla. Benim güzel evladım, mis kokulum, şu unutkan ihtiyarı üzmeden önce neden söylemedin bugünün Ramazan'ın ilk günü olduğunu?
Neden söylemedin bugünün Ramazan'ın ilk günü olduğunu? İşte Ramazan'ın ilk günü olduğu için o evladı gibi sevdiği elma ağacı ona oruç tutması için elma vermemişti.